Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ee, bugün ben mutfağımda şöyle e, armutlarım vardı. Ama biz tüketemedik. Yumuşamışlar. Yemeleri de güzel değil. Ama bunlara ben atmak istemedim. Bunlara ben şöyle doğrayıp küçük küçük küp küp doğrayıp soyup, bakın içleri bile kararmış ama e, bunun e, kompostası çok güzel olur. Ben bunları atmak istemiyorum arkadaşlar. Dersiniz ki e, yok artık bunu da mı çekiyorsunuz? Bunu bilmeyecek ne var? Hepinizin bildiğini biliyorum arkadaşlar. Fakat e, ben ziyan etmesin e, etmeyelim diye buna size bazılarını fikir vermek için bunu gösteriyorum. Çünkü bakıyorum çöplüklerde poşetiyle meyveler, sebzeler, poşetiyle ekmekler çöpe atılıyor ve binlerce kişi, yüzlerce kişi biliyorsunuz açlık çekerken biz de bunları e, poşetiyle atıyoruz. Bunu göstermem, e, sizlere fikir vermem arkadaşlar bazılarına. Atmayalım bunları, ziyan etmeyelim. Bu şekilde değerlendirelim. E, koyun dondurucunuzu. Yanına bir makarna yapın. E, ha, kaynatın. Çok kolay bir şey. Hazır yani. Ziyan etmeyin. Şu şekilde. Ortasında alıyorum şöyle. Yani sizi kolay olacak şekilde doğrayın arkadaşlar. Arkadaşlar armutlarımı hepsine doğradım. Şöyle bir tabak. Buzdolabının poşetine koyup şimdi dondurucumu koyacağım. Herkesin dondurucusu var eminim bundan. Benim yok diyen yok. Varsa da çok az var. Videomun başına söylediğim gibi de hiçbir şeyimizi ziyan etmeyelim. Ekmeklerimizi atmayalım. E, bayat ekmekle olacak, e, yapılacak o kadar çok yemek kahvaltılık var ki atmamıza hiç gerek yok arkadaşlar. Atmayalım bunları. E, bunları yapacak olanlar diyeyim artık, deneyecek olanlara kolay gelsin. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.